Öleceğim mi ben? Öleceğim herhalde. Flash yok, onu öldür ya moruk. Onu öldür kanka. Onu öldürmeden gelme, aferin. Baba sen de öldün. Bu bana irelia paslanır mı moruk? Sanki ya yayını izleyen arkadaşlar şey zannetmesin sakın ha. Ya abi sen ne oldu hayırdır Valorant ya yayın kapalıyken bütün gün LoL mü oynuyorsun? Hani diyenleri duyar gibiyim, rahat olun ama öyle bir şey yok yani. Form geçicidir, klas kalıcıdır dediğimiz.
Ben girerim buraya bu arada. Oo işte böyle. O. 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 Tertemiz.
Ya flashlasam aslında keser miyiz ya? Bence telafi ettirdi bu hareket ya. Ne? Ben de Kassadin oynuyorum kardeşim. O yüzden <laughs> bu hareketi yedin yani.
Demez miyiz onu? E güzel vur kanka. La vur la. He?
Bro E yok mu E?
Az siktir, öldüm galiba ya.
Oy! Oy!
Oğlum sen kime karşı oynadın farkında mısın? Değil herhalde. Oğlum Fabulous yazıyor isimde. Tarzan oğlum.
Oh man. Oh my god. Oh my god. <laughs>
Diyorsan. Ben de mi öldüm? Ölmüşüm a**ına koyayım, haberim yok ha. Zannediyorum ki canım full a**ına koyayım.
Riven ona girmeyip beni öldürmeye çalışacak. O yüzden baksana. Hah.
Sniped. Aman yarabbi. Quadra kill. Ah değdiremedik Q'yu.
Yani. Okey. Bence oynarız buraya Bard geldiğinde.
Kandan çıkabilirsem yayın biter. Poggers.
Ha adam TP atıyor lan. Ben de geldim şimdi buraya. Bacım bir saniye. Lan bunu al bunu, alo. Ay ay Ronaldinho olduk ya bir anda.
Bravo oldu be. Shutdown çok güzel. Tamam, honorlayın şimdi beni. Çocuklarım.
Lan adam kaçacak. Aa!
Merkür botu olan adamı kesemeyiz böyle. Dur şurada ben bir altı olayım, belki bir oyun yaparız. Anti.
Haydi yavrum. İşte bu kardeşim benim.
Kardeşim. Seni salayım bence ben. Aman diyeyim neler oldu? Ay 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 ay.
Beyler bir şey deneyeceğim. Aa, öldüm! Şako! Şako! Yeah baby! <laughs> Siktir git lan. Ezik ben. Ezik beni gördüğünüz gibi orospu oldu şu an yerde arkadaşlar. Ah ah hayır, at geldi koyayım.
Böyle yarım saat. Şimdi atlar mı? Atlar. Şeyi beklettim bu arada.
Yani Nunu geldi de. Ne olacak Nunu gelse? Bunu da keseriz ki.
TP mi atsam acaba ya? Öldürür mü? Ruh hastası ya. Tam deli tam.
Ignite'ını aldık. Topa tipi atacağım.
Kimse görmedi karşı takımdan, o yüzden sıkıntı yok chat. Hiç gülmeyin.
Size yemin ediyorum buradan kaçardım. My bad.
Babak geceye benim için bir söz bıraksan olur mu? Kafamdan söz yazıyorum şu an. Bazen susmak bile en büyük cevaptır kardeşim. Bana yapılanları ne unuttum ne yuttum kaka. Benim küçük insanlarla büyük hesaplarım olmaz Fatih. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?